İbadet ederken dört kurt geldi kısmetimiz ver dedi. Gecede mahzuni yedi, okuduğumuz Kur'an elif ya yedi. Kurtlar sizin dileğiniz neydi? Can ürkütme yerinizde dur dedi. E Muhammed'le Bilal'e dost olduk, nasip için Musa'm biz sana geldik. Yaradan aşkına hem niyaz kıldık, garip sen gönlümüzü gör dedi. Başyuvansız ban gülü derilmez, rızasız lokmalar helal görülmez. Emanet sürüden nasip verilmez, benden üstte bir sahibi var dedi. E Muhammed'in biz yoluna gideriz, rızasız lokmalar haram gideriz. Sen git bulsan biz koyunu güderiz, çabuk gel de sen bu sırran er dedi. Muhammed'in yolu inceden ince, ona bağlanamanın gülleri gonca. Sürüyü kırarsınız ya ben gidince, sizin hizmetiniz bana zor dedi. Davut peygamberin sesi hak için, Yusuf peygamberin düşü hak için, Adem babamızın başı hak için, sürünün hesabını tamam gör dedi. Musa'm vedalaştı, yollara düştü, melekler yoluna sancağını açtı. El bağladı anasına danıştı, kurtların nasibini Musa'm ver dedi. Gökyüzünde dönün çarkı melekler, onların istediği bir tek dilekler. Kurt değildir Musa, onlar melekler. Çabuk var da isimleri sor dedi.
Musa Muasına varıp gelince, sürünün hesabını tamam görünce, İmorala koyunu tutup verince, Allah senden razı olsun pir dedin. İmorala koyununa sancak vuruldu, melekler de hep başına derildi. Aldılar kuzuyu, koyun değildi, hani benim görfe kuzum verdi. Musa eder isminizi bildirin, kurtlar beni ağlatmayın güldürün. Gözümdeki şüphe perdeyi kaldırın, nedir bilmem bu sizdeki sır dediniz. Silkindi Cebrail hemen Mikail, silkindi aman vermedi İsrail. El aman dele oradan Ezrail, Musam sen de aramıza gir dedin. Koyun sen de dertli dertli melersen, melersin de da taşı delersin. Eğer koyun sen kozunu ararsan, İsmail'e inen koçu gör dedin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.